Bak.
Alacak olan var mı ya?
Şurası iki tarafa da oynar herhalde.
Öncelikli biliyorum.
Yak sigara çek.
Oyun doğu dışında her yere gidiyor. Yani orta ada ve batıda dönecek.
İsim çok dostum.
Doğuda dönmeyecek.
Doğuda dönmeyecekse o zaman markımı atıyorum, bilginiz olsun.
Dönme ihtimali var da düşük ihtimal yani. Bence direkt batı yapalım.
Tamam.
Farklarla dört farklı doğru
Okey, olur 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 olur. Tamam, oraya dönüyorum. Marka doğru yürü kral. Şimdi neye göre hub atıyoruz? Ee, örneğin şu cap üzerinden sana örnek vereyim. Bak şimdi bu cap birinci cap. Buna bir hub'a ihtiyacımız yok. Şu anda ihtiyacımız yok en azından. Nereye doğru yürüyecek cap'ler? Şu anda sisli şu anda harita. Onu soruyorum. Nereye doğru yürüyecek? Muhtemel şu şekilde çapraz bir tane buraya atabilir. Ya batıdan yürüyecek bu şekilde ya da ortadan bu şekilde çapraz yürüyecek. Ben şimdi hub'ı cap'lere olabildiğince yakın ama olabildiğince de uzak atmaya çalışıyorum. Örneğin burası ideal. Bunun tam üstüne bayrak atmayacak. Cap ya burada çıkacak ya üste çıkacak şuradan bir yerde. Ee, ya da şurada altta bir yerde çıkacak. Onlara göre hub atacağım ki doğduğunda karşı takım bizim hub'ımızın neresi olduğunu çözemesin. Ya da çözene kadar biz cap'e oturmuş olalım. Anladın? Muhtemelen zaten çözdüğünde ve biz cap'e oturmuşsak çözdükten sonra radyomuzu kıracağız. Attığımız hub'ın kendi radyomuzu kendimiz kırarak karşı tarafa ticket vermemiş olacağız. Hani ticket'ı önce biten kaybediyor ya oyunu. O yüzden taktiksel bir oyun yani. Tabii ki de atabilirsin. Ama oyunun gidişatını, kaderini çok etkiler. Neden? Çünkü bak mesela ben buraya hub atacağım. Bak buraya da hub işareti atmış mesela adam. Ben buraya bu hub'ı ondan önce atarsam o buraya hub'ı atamaz. Çünkü dış sarı çizgi ona engel oluyor.
Doğuş ekranından info veriyorum sana.
Okey.
Batı full akıyor.
Tamam. Normal.
Muredler muredler çatıştır.
Aksınlar aksınlar iyidir. Ee, beyler batıdan çok yoğun akış varmış. Altı dikkat et. Bir zırhlı oraya kapanırsa aynen bir kapandı, bire de biri destek olsun. Mesela bu infolar çok önemli. Bunları dinlemen lazım. Senin kendi piyaden nin verdiği info. Aynı yerde oynamıyor olabilirsiniz o anda. G-Chat'te Kurnaz'ın verdiği gibi diğerlerinin de verdiği infoları dinleyeceksin. Sen de gördüğün her şeyi infolamak zorundasın aslında. Neden? Senin sistemin ne? Ayarlarını düşürüp oynayabilirsin. Sıkıntı yok. Ne var sistemin?
İki ağaç var burada ya. Sıkıyorum.
Yıldızlıyorum.
Şuraya gir artık soldan hemen. Ee, arkadaşların çoğu laptopla oynuyor kral. Çok mu kötü laptop? Tamam burada kal. İneyim ben. Sen içeri gir. Sen içeri gir araçla. Ben içeri koşuyorum, gel. Ben de ilk laptopla başladım bu arada bu oyuna. Sonradan masa üstüne döndüm.
M iki A üç bir mum var.
Oho, bunlar bana müsaade vermiyor ki ya. Bunlar. Bak mesela tamam dön geri dön.
Mark'tan geliyor M iki A üç.
Dön. Fredlock attı oraya, dön. Ver bana, gel bana.
Hangi marktan? Ya şey.
Ekran kartım biraz zayıf.
Squad kaç konuş?
Kuzey dolu. Fredlock dikkat et. Gunner, kuze Gunner kuzeye bak.
Biri yediler. Okey.
O da kötü. Gidelim gidelim, araca binin, boş verin. Gidelim. Kep ortaya verecek. Buraya dönmeyecek kep falan. Biz ilerleyelim, şuraya bir yere gidelim. Bunu da nereden biliyorum? Oyunu uzun süredir oynayınca sen de otomatik cap'leri ezberlemiş oluyorsun. Bir de Squad Maps diye bir şey var.
Mark'ımda geliyor.
Site var.
Dört bir numara geliyor şu an.
Oraya giriyorsun.
Şey.
Cap hareketlerinden ortalama sana söylüyor ne olduğunu.
Durdu.
Mutaha Ras V birmiş bu mesela. Mutaha Ras V bir.
Beni almadı.
Birinci cap Farm.
Palet
Orchard. Üçüncü cap kuzeye de dönebilirmiş mesela.
İnmedi kanka. Sabit bekliyor. Sabit bekliyor şu an.
Paletimiz gitti. Soldan yedik dediğin kuzeyden mi yedik?
Suyun karşısında
Aynen. Rally bırakacağım, rally bırakacağım. Rally'de ikinci bir doğma noktası ama sadece senin kendi takımının doğmasına yarıyor. İstediğin yere atabiliyorsun. otuz metre mi kırk metre mi ne yanına piyade yaklaştığında düşüyor. Ya da araç yaklaştığında düşüyor. Tahmin ediyor musun? Adamsın be.
Aynen. Lokmayı dediğinde
Ha okey.
Yıldızlarımızda piyade akıyor güneye.
Yok dedin ya şey öğretici gibi olsun diye, onun için söylüyorum.
Eksi bir öldü.
Oyun esnasında böyle sorduğunda daha net oluyor. Daha güzel oluyor.
Oğlum bu bitmiyor.
Yıldızıma doğru gidiyor.
Evet. Teröristlerde başkasının rallisini de kullanabiliyorsun bu arada. Öyle de bir durum var.
Markımda şu an diyorlar.
Piyade varsa
Batımız, doğumuz dolu.
Durdu yine mark.
Hazır mı araç? İnelim gidelim, kalan kalsın, yürü. Kral ben şu anda şeyde çalışıyorum. Aa gene yedik. Ar- Nereden yedik? Batıdan mı yedik bu sefer? Evet.
Gittiğin yönde abi. Gittiğin.
Ben şu anda bir devlet kuruluşunda. Markımda markımda adam. Markım uzağa. Araç da var orada. Yol üstünden yedik. İn güney in, in.
West'ine yedi yıldızlarını biraz boş bırakmışız.
Doldurdular orayı şu an.
Saat dörtte sekiz oynasın. beş yıldızı siz e, yedi yıldızlarına dönün. Saat beş.
Bir saniye. Sen de. Bekle kral burada.
Bravo tarafında üstü açık mı kapalı mı bir araç var bilmiyorum.
Görmeye çalışıyorum. Kep bizde. Kep bizde. Gir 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 gir.
Dinlemiyor musunuz beni?
Kep bende beyler. yedi yıldızlarına bir de ee, şey atar mısınız mortar? Kuzeyden mortara akan var. Tutmaya çalışacağım. Hemen girelim şöyle içeri. Yemeğim oldu. Ana yola odaklanın. Ana yoldan akış varmış bize. Şu on ikinin rallisine bakalım. Kapalı yerlere girin. Senin yaş kaç bu arada?
Çok iyi.
Bir tane Bradley imha.
Bakalım gelen olacak mı bize? Rally'yi ben aldım.
İndiler.
Gel, gel yukarı çık.
Ha gençsin daha dostum.
Oyun mu dondu ya?
Ya Oyun çok donuyor böyle.
Yo.
Yok server mı gitti acaba?
Ayar çekeceğim.
Çok kurtarlama böyle işte.
Şu anda bir sorun yok. Oyundan oyundan geliyor mu sesim size Mustafa?
Geliyor.
E tamam, donmamış o zaman.
Ananı sikeyim. Bizim piyade.
<laughs>
Bir de tek attım. Bir tane
Ben de dondu oyun.
Piyadesi öldü kanka. Başka diyeyim.
Az önce ben vurdum onu.
Kep çekilmiyor, sen takılı kaldın ben de.
Tamam bizde çekiliyor. Sende bir sıkıntı var.
Bayağı kişi mi dondu acaba? Hareket eden
Bilmiyorum.
Yok, herkes hareket ediyor ya.
Beyler, araca dönelim.
Şimdi düzeldi gibi. Yine donuyor.
Aa.
Cap nereye verdi?
Hemen batımız bak. Oregon Village.
sekiz burada aracı var.
Overground.
A P C. Overground. Gunner'ı falan yok, patlatabilirsin istersen.
Aynen düştüm parmaksız.
Ben düştüm ya, kendim çıktım. Aklım oldu Nero.
Yavaş yavaş kral. Şey yapma, acele.
Aşırı büyük gibi bir şey. Aynen benim markımda orada.
Kanka ben hiç oynamadım T M T'de.
Aşırı büyük.
Oynamayı da çok düşünmüyorum açıkçası. Öyle duydum. Birebir şey yapmadım. Yakalayamadım, yakalamadım. Didos atıp atmadıklarını bilemiyorum.
Ajan gibi duruyor bu Alp seksen bir.
<laughs> Evet. Ama atamaz, atmazlar da diyemem yani.
Markından piyade akıyor.
Oradan güneyden Commander'ın oradan girmemiz lazım ya. Dur bakalım. İnşallah gireriz. Ya oraya kadar da yürümek de istemiyor canım ya. Duydun mu Alp? Bak sana ajan dediler. T M T'nin ajanı.
Bayağı piyade varmış ya yukarıda.
Kanka kipe giremediler buradan da koşuyorlar şu an.
Amına koyayım. Herkes aynı dertten müsterip. Sebepsiz yere ban yemek. Sebepsiz değildir o. Onlar kendilerine göre bir sebep bulmuşlardır da. Sana açıklama yapmaları gerekir.
Kanka heliyi alıp sizin araçlara şey getireyim mi ben? Benim tank çıkana kadar. İstiyorsanız yaparım.
Yepe mi?
Ya ben üç sefer bırakırım kanka beş dakika.
Okey.
Olduğun yere bir hap bırakman lazım. beş on dakika içerisinde.
Ya adam kendine sunucu açmış.
Şaplığa bak.
Bak adam kendine sunucu açmış. Direkt.
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
E haliyle istediğine istediği gibi atıp tutabiliyor yani.
Albüm var mı? Bir olsun.
Yönetimi falan yok. Yönetimi adamı sevdiği adamlar. Kuzeyimiz piyadeymiş.
Yok onlar onlar tek adam. Tek adam yönetiyor orayı.
Aynen tek adam rejimi. Amanın rejimine koyayım öyle.
Evet.
Geleyim.
Şuraya bir radyo atsak hava atabilir miyiz?
Altı marklarına bir salvo atar mısın?
Var evet.
Boşalt aracı kral. Adam düştü önümüzde. Dikkatli olun.
Evet,
Geliyor adam markım. Öldü. Ölmedi lan.
Sadece üç üç tane sen yeter.
Ee, kaydıyla ticket açabilir misin?
Öldü.
Şu an bizim adam arabadan inemiyor çünkü onu bulacaklar.
O akış, aynen akış geliyor oradan. Dikkat edin.
Video kaydı alamıyorum.
Çok güzel.
Adam.
Kaldırabilecek misiniz?
Belliye doğru gidiyor.
Sıkıyorsa herhalde.
Hemen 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 kaldırıyorum.
Şurayı da vurabilir misin?
Doğru söylüyor. Bana da sıkıyor adam.
Yıldız altı marklarım. Oradan
Oradaki adam bana da sıkıyor kanka.
O adamı gör, o adamı gör. Medya alacağım.
Kaç kat? dört. dört.
Kalabalık geliyor oradan.
Vurdu kanka, gözümün önünde vurdu adamı.
Sisleyin amına koyayım. Gelsinler üstümüze.
O, O yedi yüz kırk iki gibi bir şey adamdaki.
Öldü bir tane.
O iki O kırk iki kanka adamdaki.
Gözünü ayırma oradan.
Kessinler.
Main'de doğun. Main'de doğun, ben sizi bırakayım direkt.
O kepin içine bir eser girebilir mi? Hemen bir hap çıkartsın. Çıkamıyorum buradan. Radyo koruyorum şu an.
Deneyeceğim deneyeceğim.
Tamam. Aracı boşalttım. Radyo tutuyorum.
Eyvallah abi. Senin canın var mı? Var. Hepinizin canı var mı? Var.
Sen kendine bas. Sen kendine bas önce.
Uşan var mı?
O akış yönüne basacağız. Akış yönüne basacağız, unutmayın. Şu yöne. Göktürk mikrofonu mu bozdun?
Geldim solda.
Ne yaptın? Atıyor bana bak. Otanın sırasında da olabilir Göktürk bu arada.
A piyade.
Ben girdim A K P.
Tamam tamam. Kepte olanlar kepte kalsın. Geri kalanlar mark.
Müsait olduğunda davet etsene abi.
Aa, ön... Ölmüşler adam.
Mortar, lütfen altı yıldız arama atar mısın? Çok kalabalık.
Abi solundaki sayılardan biri var.
Ben bir tane piyade
Hala aynen.
İki tane kalabalık var.
Şu çayırları inip sürünmemiz lazım ya.
Repair'i atıp geleceğim. Repair atmam lazım.
Atıyor, atıyor. Kuzey. Kuzey yol üstü. Marklayacağım. Tam markımda. Bana atıyor bak.
Altın, altın da oradan atıyor ya.
Markım yakına düşmüş amına koyayım. Şuradan atıyor, şuradan.
Hı hı.
Altı senin orada bir makinalı sıkıyor bize.
Araç sesi var batıda bir yerde ama.
Vursana şunu. Aynen, batıdan araç geliyor. Batıdan bir de bir zırhlı geliyor. Altı dikkat et.
Abi.
Onun markın orada. Ha o mu? Orada mı araç?
Araç değil. Oradan bir şey atıyor. M G. <laughs> Olimpiyat'ta yok öyle bir şey ya.
Beyler araç tam yanımda.
Olimpiyat iyi o konuda. Ya tanıyorum çocukları da, birlikte onlarla da oynuyorum.